Merhabalar, bu videoda internet kullanımını ve güvenli internet kullanımını genel prensipleriyle biraz konuşacağız. Konu çok derin, sadece size bazı başlıklar ve genel doğrultular vereceğiz. Bundan sonrası biraz sizlere kalmış. Öncelikle işinizi dijitale taşırken en çok önem vereceğimiz şeylerden bir tanesi kuşkusuz sizin güvenliğiniz, aynı zamanda hizmet verdiğiniz insanların güvenliği. Bu bakımdan da e, ilk yapacağınız şey belki de şüphe kasınızı güçlendirmek. Artık hepimiz internette yaşıyoruz, hepimiz sosyal medyada yaşıyoruz. Gerçek hayatta karşılaştığımız risklerin birçoğu artık internette de var, hatta bazen daha fazlası var. İnternet ortamı, sosyal medya, yeni medya ortamı barındırdığı riskler ve olanaklarla konuştuğumuz bir şey. Bu olanakları lehinize kullanmak veya bu risklerden kaçınmak sizin yaratacağınız beceriyle doğrudan orantılı. Bu yüzden belki de ilk söyleyeceğimiz şey şüphe kasınızı güçlendirmeniz gerektiği. İnternette yeni medya ortamında işinizi kurarken başvuracağınız belli araçlar var. Bu araçlar farklı videolarda da, bu serinin farklı videolarında da gördüğünüz araçlar. İşinizi geliştirirken bilgiye en çok ihtiyacınız olan şeylerden bir tanesi ve arama motorları, internet bu konuda çok ciddi bir kaynak. Artık koca koca ansiklopedileri karıştırmak zorunda değiliz. Güncel bilgiye istediğimiz yerden, evimizden ulaşabiliyoruz. Burada e, dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. E, videonun başında da söylediğimiz gibi her konuya şüpheyle yaklaşmak. Bunu neden söylüyoruz? E, İnternet ortamında artık manipülasyonlar, e, teknolojinin de getirdiği olanaklarla e, gerçekten artık uzman seviyesine ulaştı. Daha önce daha keskin çizilen reklam sınırları ve gerçek içerik sınırları neredeyse artık ortadan kalktı. Bu bakımdan sizin neyin reklam olduğu, neyin gerçek içerik olduğu konusunda bir yetkinlik kazanmanız önemli. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Özellikle Google ya da benzeri arama motorlarında, Yandex, DuckDuckGo gibi arama motorlarında yapmanız gereken şey mutlaka ve mutlaka okuduğunuz bilgiyi, karşınıza çıkan bilgileri farklı farklı kaynaklardan doğrulatmak olmalı. İlk arama sonuçları genellikle reklam içerikli olanlar olacaktır karşınıza ilk sayfada çıkanlar ya da özel çalışmalar yapılarak, buna para yatırılarak ilk sıralarda çıkması istenen linkler olacaktır. Bu yüzden karşınıza çıkan ilk link doğrudur, en doğru budur gibi bir yargıda bulunmayın. Unutmayın, bu da bir manipülasyon yöntemiyle çoğunlukla ilk sıralara taşınmış olabilir. Okuduğunuz bilgiyi bu nedenle ilk çıkan kaynakların yanı sıra farklı kaynaklardan da doğrulatmanızın gerçekten önemi büyük, doğru bilgiye ulaşabilmeniz için. Aramaları yaparken temiz, ne istiyorsanız bunları aramanız daha hızlı ve rahat bilgiye ulaşmanızı sağlayacaktır. Arama sonuçlarında şuna dikkat etmeniz, dolandırıcılık diyebileceğimiz eylemlerden de kaçınmanızı sağlayabilir. Ne yazık ki biraz önce söylediğim gibi manipülasyon artık yeni medya ortamında çok yaygın karşımıza çıkan bir yöntem. Artık sadece fotoğraflar üzerinde yapılan oynamalarla değil, gerçeklik, sanal gerçeklik uygulamalarıyla yapılan videolar ve web siteleri var. Özellikle kurumsal bir bilgiyi arıyorsanız gerçekten oranın o kurumun web sitesi olup olmadığına dikkat etmeniz çok önemli. Son dönemde artan popüler dolandırıcılık uygulamalarının çoğu banka web sitelerinin yeniden replikasının yapılarak sadece bazı küçük değişikliklerle üzerinden geçirilerek yapılmış olan aynı siteleri ve bunlar üzerinden yapılan dolandırıcılıklar oluyor. Bu nedenle e-mailinize düşen, WhatsApp üzerinden iletilen ya da farklı kanallardan karşınıza çıkan linkleri tıklamadan önce mutlaka ve mutlaka bu linkleri e, gerçekten oraya ait olup olmadığını bir kez daha düşünün. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Zaten bankanızın web sitesini ve web sitesinin uzantısını bilirsiniz, bilmeniz gerekir. Bunu tavsiye ederiz. Ya da bazı sosyal medya platformlarının e, bellidir uzantıları. Bunları bilirsiniz, bilmenizi tavsiye ederiz. E, yanı sıra e, ne yazık ki bu manipülatif videoların e, ağ atma yöntemlerinden bir tanesi ya da e, web sitelerinin e, işte yüzde elli indirim şansını kaçırmayın, siz seçildiğiniz gibi oltalar. Unutmayın, kimse bedavaya size hiçbir şey dağıtmaz. Hele ki günümüzde çok önünde bir söz vardır bu konuda, eğer bir ürün bedelsizse bedelsizsiniz diye. Bunu iki anlamda yorumlamak gerekir. Öncelikle şunu söylemeliyiz. Bu tarz içerikler sizi indirim vaadiyle ya da ücretsiz ürün vaadiyle kandıran içerikler sizden bazı bilgiler isteyeceklerdir. Ve bu da dolandırıcılığın kapısını açabilir. Buna aman dikkat edin. Kesinlikle sanal ortamda güvenmediğiniz hiçbir yerde, bankanız dışında hiçbir yerde ki banka uygulamaları dahi E, bazı temel bilgilerini sizden istemez sanal ortamda. Bunu unutmayın. E, bu tarz bilgileri istemeyecektir. Bu konuda e, dikkatli olun. Dediğim gibi e, kimse size e, bedavaya kolay kolay ürün vermeyecektir. Bir ikincisi ise veri güvenliğiniz. İnternet artık insanların verileri üzerinden dönen bir büyük pazar haline de geldi. Kullanıcı verileri büyük reklam şirketlerine, işte e, sağlık alanındaki şirketlere satılarak buralardan para kazanılıyor. Doğal olarak sizin e, bilgileriniz işleniyor. Sizin e, bu bilgileriniz daha sonra kazanç kapısı haline getirilebiliyor. Bu nedenle verdiğiniz her türlü izne, biliyorsunuz kullandığınız uygulamalar veya girdiğiniz web siteleri sizden bazı izinler istiyor. E, verdiğiniz her izne e, dikkat ederek e, ilerlemeye çalışın. Biliyorum çok yorucu. Girdiğiniz her web sitesinde tek tek o çerezlere girip bunu iş, işlemene izin vermiyorum demek zaman alıcı. Fakat unutmayın, bunlar sizin verilerinizin güvenliği için çok çok önemli. Bir diğer konu güvenlik için uygun parolaların oluşturulması. Çeşitli web sitelerinde, e-ticaret sitelerinde, sosyal medya sitelerinde mail oluşturmak için bu parolalara ihtiyacımız oluyor. Bunları oluştururken ilk aklınıza gelen şeyleri lütfen yapmayın. Unutmayın, dolandırıcıların da ilk aklına gelen şey o olacak. Doğum gününüz, olduğunuz il, çocuğunuzun doğum günü gibi basit parolaları daha kolay tahmin edilebilecek, yakın çevrenizden dahi edinilebilecek parolaları veya genel bilgilerinizden, biraz önce bahsettiğimiz o form doldurduğunuz yerler üzerinden olabilecek herhangi bir sızıntıda elde edilebilecek verilerden sizin şifreleriniz, parolalarınız kolaylıkla e, tahmin edilebilir hale gelebilir. Bu yüzden oluşturacağınız parolaların mümkün olduğunca güçlü olmasına dikkat edin. Büyük harf, küçük harf kullanımı, sembol kullanımı, rakam kullanımı tek bir parola içerisinde olmasını tavsiye ettiğimiz şeylerden. Bir parolayı birden fazla platformda kullanıyorsanız bu da ciddi bir risk, bunu da unutmayın. Mümkün olduğunca platformdan platforma farklı parolalar kullanmaya çalışın. Evet, çok zor fakat güvenlik için bunları yapmamız gerekiyor. Nasıl evinizin kapısını, bir eve ihtiyacınız varsa, nasıl bu evin bir kapısı ve kilide ihtiyacı varsa sizin de bütün verileriniz için aynı bu şekilde önlemler almanız gerekiyor. Bütün bunları hatırlamak çok zor. Evet, e, yazılı olarak tutabilirsiniz bir yerde, bir not defterinde, güvenli bir yerde. Bunun için çeşitli uygulamalar var. Güvenebileceğiniz uygulamalar olması gerek. Burada ad anmak istemiyoruz çünkü e, zamandan zamana ne yazık ki bunlar da değişebiliyor.
Bu tarz uygulamalar aynı zamanda yine çeşitli parola üretebileceğiniz uygulamalar var. Güvenilir kaynaklardan öğrendiğiniz bu tarz uygulamaları kullanabilirsiniz. Bunun için de çeşitli derneklerin, çeşitli kurumların hazırladığı rehberler var. Bunları kullanabilirsiniz. Son olarak belki şunu söylemek mümkün. Hepinizin duyduğu işte virüs belası. Kullandığınız işletim sistemine bağlı olarak virüs tehdidi yüksek olabilir, düşük olabilir. Ziyaret ettiğiniz web sitelerinde onayladığınız çerezlerden, tıkladığınız bir mailden, hatta artık o kadar ilerledi ki durum, girdiğiniz web sitesinden dahi bazı bilgilerin sızdırılması mümkün hale gelebiliyor. Hatta donanımdan dahi. Şundan korkmayın, genel olarak işletim sistemi sahipleri bu tarz sızıntıları kaynağında tespit edip önlüyorlar. Sizin yapabileceğiniz şeyler bu konuda şunlar olabilir. Gördüğünüz linkleri tıklamamak, bilgisayarınızı güvenmediğiniz linkleri indirmemek, mümkün olduğunca güvenmediğiniz programları kurmamak, internet üzerinden edinebileceğiniz, size bazı kolaylıklar sağladığı söylenen programlar. Bunları kurmamak sizin bir şekilde korunmanıza yardımcı olacaktır. Eğer Windows gibi bir işletim sistemi kullanıyorsanız da sunulan antivirüs programlarıyla en azından ilk korumayı sağlamanız mümkün olacaktır.